Herkese selamlar dostlar. Bu bölümde aracımızın tüm bu detay parçalarını yerlerine yerleştirip aracımızı bitireceğiz. Şimdi dediğim gibi iç tarafı yapacağız. Önce camlardan başlayarak halıları, koltukları, direksiyonu derken aracın içerisindeki tüm bu parçaların hepsini yerleştirip aracımızın iç kısmını da bitireceğiz. Dışı zaten hazırdı. En sonunda da dıştaki plastik parçaları da taktıktan sonra aracımız hazır demektir. Farları, stopları falan da takacağız ve aracımızı bitireceğiz. Şimdi aracın içinden başlayarak tüm detay parçalarını takarak devam ediyoruz. Hadi başlayalım.
Evet dostlar, sonunda aracımızın iç kısmı bittiğine göre gördüğünüz gibi koltuklarını, döşemelerini, halılarını, her şeyini taktım. Direksiyonunu, hatta eksik olan teybini bile güzelce taktım. Sadece şuradaki kapı döşemeleri kaldı. Onları da yerlerine taktım mı tamamdır, bitti. İç kısmını taktığımıza göre artık aracın dış kısmını takmamız gerekiyor.
Evet, kapı kollarımız hala yok. İçeriden açıyorum. O yüzden camları takamıyorum. O yüzden kapı kollarını takalım. Arka havalandırmalarını, bagaj kapağını, arka stopları, tamponları ve bunun gibi bütün eksiklerini de yerlerine yerleştirelim. Ön tarafa da baktığımız zaman yan sinyalleri, ön farları, ön sinyaller. Ayrıca aracın yan tarafındaki kemerleri de taktığımızda aracın dış kısmının montajı da bitmiş olacak. Dediğim gibi dostlar, aracın dışındaki tüm parçaları da yerlerine yerleştirelim ve projemizi bitirelim. Şimdi dış kısmıyla devam ediyoruz.
Evet dostlar, aracımızda takabileceğimiz her şeyi yerlerine yerleştirdim ve restorasyon işlemimizin sonuna geldik. Son olarak da dostlar aracımızın armalarını takalım ve restorasyon işlemimizi bitirelim. Şimdi bu güzel ve parlak armaları yerlerine yerleştirelim. Evet dostlar, restorasyon işlemimizi tamamen bitirdik ve aracımız yepyeni oldu. Şimdi dostlar aracımıza kısaca neler yaptığımıza bakalım. Sonra da test sürüşüne çıkalım. Beraberce aracımızı yollarda deneyelim. Şimdi dostlar aracımıza kısaca neler yaptık bakalım. Evet, ilk olarak aracımızın boyasını görüyorsunuz ve boyasını baştan sona yeniden yaptık. Aracımız yepyeni oldu. Şöyle aracımızın etrafına hızlıca bir bakalım.
Perfect. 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 Perfect.
Görebildiğiniz kadarıyla aracımızın her tarafını göstermeye çalıştım. Boyası muazzam bir şekilde harika duruyor. Aracımızda restore edilebilecek tüm parçaları restore ettik. Kalan tüm parçaları da yenileriyle değiştirdik dostlar. Örneğin ön kısımda gördüğünüz farlarımızı yeniledik. Hemen yanlarda sinyalleri yeniledik. Yan tarafta eksik olan plastik parçalar vardı. Onları da hallettik. Onları da bulduk. Arka stop lambaları sökerken zaten belliydi kırık olduğu. Onları değiştirdik. Arka sis lambası zaten sorunsuzdu. Ama geri vites lambası berbat durumdaydı. Onu da yeniledik. Yeni logolar aldık. Gördüğünüz gibi. Yepyeni. Hemen aracımızın içine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi dostlar döşemeler yepyeni. Kapı döşemeleri, koltuk döşemeleri. Tabi arka koltuk da dahil buna. En arkadaki deri kısmı da değiştirdim. Ayrıca aracımızda hiç olmayan tavan döşemesini de bu şekilde yenisiyle değiştirdik. Tertemiz ve yepyeni oldu. Tabi başlamışken bu kapı contalarını da güzelce değiştirdik. Aracımızın hemen iç kısmına bakıyoruz. İç kısımda dostlar eksik olan parçalar vardı. Örneğin şu çakmaklık bozuk ve çalışmıyordu. Bunu yenisiyle değiştirdik. Eksik olan teybimizi dönemine uygun bir teyp bularak değiştirdim. Gördüğünüz gibi kaset çalarlı bir teyp. Bu şekilde açılıyor. Bu şekilde açılıyor. Zeminde hiç olmayan kauçuk paspaslarımızı da temin edip yerlerine yerleştirdik. Yeni bir vites körüğü alıp onu değiştirdik. Tabii kapı açıldığında yanan bu küçük aydınlatma lambası da yoktu. Onu da bu şekilde yenisiyle değiştirip aktif hale getirdik. Hemen aracımızın çarpan kalbi olan motorumuza bakıyoruz. Motorumuz baştan sona güzelce yenilendi ve dış kısmı bu şekilde spor modellerde, Abarth modellerinde olduğu gibi kırmızıya boyandı ve yepyeni hale getirildi. Tabi motorumuzu toplarken de elimden geldiği kadar yeni fren hortumları, kayışlar, bujiler, yeni yağ hepsini değiştirerek yenilemiş olduk. Aracımızın alt tarafında şu an tabi altını gösteremiyorum ama montaj sırasında zaten gördünüz. Bütün altındaki mekanik parçalar yenilendi. Frenlerimiz zaten yeniydi, lastiklerimiz de yeniydi. Fren hortumlarına kadar aracın alt tarafındaki her şeyi yeniledik dostlar. Şimdi dostlar aslında motorun olması gereken ama motor yerine burada bagaj olan bölüme bakıyoruz. Evet, bu kısmı da gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde boyayıp temizledik. Bazı yerlerde paslanmalar vardı, onları giderip yeniden boyadık ve tertemiz bir şekilde hazırladık. Bu kısmı da güzelce temiz gözükmesi için halı döşedim dostlar. Farlar bildiğiniz gibi silikonla yapıştırılmış ve hiçbir yerinde vida yoktu. Bu şekilde vidalarını da kapaklarını da yerlerine taktık. Akümüz zaten yeniydi.
Aracın tüm elektrik tesisatı yeniden elden geçti. Çalışmayan tüm aksamlar şu anda çalışıyor. Etrafta böyle serbestçe gezen bir cam suyu için bir kutu vardı. Bunu güzelce yerine sabitleyerek sağlamlaştırdık. Aracın tüm fren hortumlarını yenilediğimiz için hidroliği de yeniledik. Burada da hidrolik tankı var. Evet, aracın kaputunun altı da bu şekildeydi dostlar. Böylelikle kısaca aracımızı göstermiş oldum. Neleri yeniledik, neleri restore ettik artık hepsini tamamen biliyorsunuz. Şimdi dostlar test sürüşüyle aracımızı nasıl gittiğini de beraberce görelim. Öncelikle motoru çalıştıralım, bir aracımızın sesini duyalım. Sesi biraz size tuhaf gelebilir. Tekne motoru gibi çalışıyor aslında ya da şu tarlaları sürdüğünüz çapa makineleri gibi çalışıyor ama iki silindirli motordan bu şekilde bir ses gelmesi gayet doğal. Şimdi motorumuzun yanına geçiyoruz ve bir sesini dinleyelim.
Evet dostlar, böylece aracımızın restorasyon işlemimizi de bitirmiş olduk. Sizler de isterseniz kendi aracınızı bu şekilde restore edip yepyeni hale getirebilirsiniz. Bu video serimizde bunu göstermiş oluyor aslında. Kendi aracınızı, kendi işinizi kendiniz yapabilirsiniz. Bu videomuzu da burada bitirelim dostlar. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.